אני מאשימה אותך, בנימין נתניהו. מאשימה אותך בטבח השבעה
İsrail Parlamentosu Knesset'te düzenlenen oturumda Demokrat Parti milletvekili Naama Lazimi, Başbakan Binyamin Netanyahu'ya yönelik sert eleştirilerde bulundu. Gazze Savaşı, ülke içi politika ve Netanyahu hakkındaki yolsuzluk dosyalarını gündeme taşıyan Lazimi'nin konuşması mecliste tansiyonu yükseltti. Lazimi konuşmasında Netanyahu'yu vicdansız ve tanrısız olarak tanımlayarak uzun yıllardır izlediği politikalar nedeniyle ülkeyi kutuplaştırmakla suçladı. "Seni suçluyorum Netanyahu, ırkçılık her zaman sana hizmet etti. Bizi içimizden parçaladın, halkın yarısını düşman ettin," dedi. Kendisinin Fas kökenli, Migdal HaEmek'te büyümüş geleneksel bir kadın olduğunu belirten Lazimi, toplumda derinleşen ayrışmaya dikkat çekerek "Ördüğün duvarları yıkacağız ve otuz yıldır buraya döktüğün zehri temizleyeceğiz, birleşik bir topluma geri döneceğiz" ifadelerini kullandı. Konuşmasında Gazze'deki sivillerin durumuna da değinen Lazimi, hükümeti güvenlik politikalarında başarısız olmakla suçladı. "Seni suçluyorum Netanyahu, siviller burada insan tozuymuş gibi katlediliyor. Likud bir suç örgütü gibi yönetildiğinde suç örgütleri gururla başlarını kaldırıyor." Netanyahu'nun yıllardır devam eden yolsuzluk davası da tartışmaların merkezindeydi. Lazimi, Amerika Başkanı Donald Trump'ın Netanyahu'nun affı için devreye girdiği iddiasına atıf yaparak şu ağır ifadeleri kullandı. "Seni suçluyorum Netanyahu. Kişisel yolsuzluğun ulusal bir belaya dönüştü. Her yolsuz kişi senin ortağın oldu. Tek kişilik bir yargılama tüm ülkeyi rehin aldı." Rehinelerin Gazze'de tutulduğu süreçte hükümetin başarısız olduğunu dile getiren Lazimi, "Trump senin yerine rehineleri geri getirdi. Sense affettirilme süreciyle meşguldün. Esaret altında onlarca rehine öldürüldü ve sen onları kurtarma emrini yerine getirmedin," dedi. Ulusal Güvenlik Bakanı Itamar Ben-Gvir'i daha önce İsrail için utanç kaynağı olarak nitelendiren Lazimi, Ben-Gvir'in yargılanması gerektiğini savunmuştu.
נתניהו, רוצחים פה אזרחים כאילו הם אבק.